O kadınla uyuduğu yatağı gördüm ben. Aklım almıyor. Benim tanıdığım Hakan çiçek kokulu parfümlerden nefret ederdi. Öyle vamp elbiselerden hoşlanmazdı ki. Sanki iki farklı Hakan var.
Ne diyeceğimi bilmiyorum. Yani çok garip gerçekten. Ya hani bir hastalık var ya. Böyle insanlar birkaç kişilik barındırıyorlarmış içlerinde. Ha böyle birbirlerinin haberleri olmuyormuş falan. Belki de hastaydı. Sen bilmiyordun.
Beni gerçekten sevdi mi acaba? Ya da ne zaman vazgeçti sevmekten? Çocuğumun olmayacağını öğrendiğinde mi?
Tabii ki sevdi seni. Hem de çok sevdi. Ya ben sana nasıl baktığını gördüm.
O zaman niye bir yalanı yaşattı bana? Ya bir yürek nasıl ikiye bölünür?